Daha baca var ama bu ana baca değil. Evet, ilk geldiğimiz yer mutfak arkadaşlar. Bakın şöyle kitchen yazıyor, mutfak. Mutfak. Burada bakın şu şeylerde ateş yakıp yemek pişiriyorlar. Bazı yerler kapalı, emniyet için oraları kapamışlar. Çünkü başka tünellerle bağlantılı. Ya burası labirent gibi.
Senin için çekiyorum.
Eğer okları takip etmezseniz kaybolursunuz zaten. Yani korkmayın şimdi, korkutmayın. Kırmızıları takip edeceğiz. Bakın şu kırmızıyı takip edeceğiz.
Kerem çömlek var.
Beşinci katta kadar zaten hep kırmızı. Beşinci kattan sonra maviler başlıyor. Yani indiğiniz zaman beşe kadar ineceğiz zaten.
Çok değişik bir yer değil mi?
Şu an biz ikideyiz daha. Bakın burada şöyle bir çömlek var. Burada şarap yapıyorlar. Şarabı orada eziyorlar. Buradan şarap akıyor. Küplere doluyor. Tabii fermante oluyor burada. Fermante oluyor, bekliyor. Daha sonradan şarap haline geliyor. En alt katta, yedinci katta hem mezarlık var hem de arkadaşlar kilise var. Büyük kilise var. En son yedinci katta.
Seda.
Yedinci katta büyük kilise var. Kırmızıları takip ediyoruz. Kafaya dikkat.
Herkesin içine boş.
Türkiye'nin en cücemiz.
Bu yeraltı şehri hem çok büyük hem yürümesi daha rahat. Mesela burası küçük bir şapel. Burada ibadet etmek için kullanılıyor.
Erzak depo.
Yine bakın küplerin konulduğu erzak odaları.
Çok soğuk ama.
Mesela bazen de buradan atlayıp hemen bir alt kata iniyorlar. Şaşırtma için.
Anne baba.
Evet.
<laughs> Şuradan gidiyoruz yani.
Evet, kafaya dikkat.
Şu an kaçıncı kattayız?
Şu an üçe geldik. Şu an üçteyiz arkadaşlar.
Evet. Bakın buradan bir tünel var. Biz oraya gitmiyoruz ama. Evet, kırmızıyı takip edeceğiz. Şimdi birazdan buradan arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, daralıyor. E, tek şerit haline geliyoruz. Tek şerit dümdüz ineceğiz. Tek şerit inerken sağda bir tane teker göreceksiniz, taş. O işte sürgü arabasını gidiyorlar.
<laughs> Seda. <laughs> Çok küçük. Nasıl bir şey öyle o be? İnsan buradan gidiyor. Çekiyorum amcacığım. Amca. <laughs> Sen niye çekiyorsun? Sen daha bunu devam et o zaman. Çekmek istiyorsan.
Kendimi.
Ay göremiyorum.
Anam anam burası neresi? Ama biraz basalardı burayı
Hı?
Biraz burayı
Çok serin ama var ya.
Aşkım senin baban burada. Çok zor geçiyor. Bak geçemez sana söylüyorum.
<laughs> Sen de el fenerini niye açıyorsun? Görmüyor musun anne?
Amcam bana Türkiye söyleniyor.
Yapısı öyle ama öyle değil.
Aşağı inmek biraz seni yorar diye çocuklar. İnmeme imkanımız yok. otuz beş kırk metrene gidersiniz oraya bir hem
Burası beşinci kat mı o zaman? Bence inelim.
Evet, mavi çıkış.
İnelim.
Amca sen istiyorsan. <laughs>
Hep aynı şeyler işte. Vallahi aynı şeyleri göreceğim, seni çok zorlayacak, ben onu söyleyeyim. Serin suyun içinde kalacağım.
Biz iniyoruz o zaman.
Evet, burası beşinci kat. Buradan geri dönerim, artık yoruldum, e, korkuyorum diyenler varsa, korkuyorum demeyeyim de. Yani artık yeter diyen varsa mavileri takip etsin, çıkışa gitsin.
Şunu
İyi, benim ceketimi üşüdüm. Biz burada bekleyelim.
Evet.
Biz buradan çıkmayacağız ama.
Beşinci kat.
Biz aşağıdan çıkacağız.
Çıkış yapmak isteyenler maviyi takip edip çıkabilir. Ama en dibe kadar gelir diyenler
Aşağıdan çıkış varsa
Galiba öyle diyordu yani.
buradan tek yön olarak ilerleyeceğiz. Burası gidiş geliş tek yön ama. Nasıl? Mesela karşıdan birisi gelince onu bekleyeceğiz. Sağda solda bekleme odaları var.
Tamam mı? Onlar çıksın. Aşağıdan gelen var mı diye bağıracağız. Gelen yoksa, hat boşaldıysa hemen seri bir şekilde ineceğiz.
Tam senlik.
Aşağısı dar, e, dümdüz iniliyor.
Tam senlik. Gelen var mı?
Yani biraz bayağı iniyoruz. İki kat iniyoruz. Orada şey var, kilise ve mezarlık var. En son dibi orası. Tek, tekrar o yedinci kattan yine buradan çıkıyorsunuz. Mavileri takip edip çıkışa gidiyorsunuz.
Oradan inerseniz.
Evet, gelin biraz daha yaklaşın. O arka taraf nefes alsın.
Yine geri buraya gelinmeyecek değil mi?
Gelin. Gelin biraz daha böyle.
Hayır.
Bakın o yukarıda ben sizi bir bacanın önünde toplamıştım ya. Hani değil mi altmış metre derinde. O işte ana baca bu. Buradaki odalar hepsi her kat bu, buraya bağlanıyor zaten.
Nereden de?
Tam benlik.
Evet, yaklaşın biraz daha yaklaşın.
Aynen video çek.